Sevgili seyirciler, Peygamber Efendimiz zamanından, asr-ı saadetten itibaren Anadolu toprağına İslam nimetinin nurları yağmaya başlamıştı. Bu İslam nimetinin bulutları kimi zaman ordu olur, göç olur, Asya'dan Anadolu'ya gelir, vadilere, ovalara yayılır. Kimi zaman İslam nimeti kim bilir nerelerden alındığı bilinmeyen bir müjdeli tohumla bir müjdeli kişinin elinden sessizce bir beldeye ekilirdi. Ta ki oradan kendi cinsine benzeyen yeni tohumlar yetişene kadar. O tohumlar da kendilerinden sonraki tohumları yetiştirene kadar bu ilahi terbiye böylece devam eder giderdi sevgili seyirciler. Talebelerin hocalarına olan vefa borçlarından birisi de onların nasihatlerini ve onlara verdikleri sözleri tutmalarıdır. Bu sözler hemen o gün verilip yine o gün yerine getirilebileceği gibi yıllar sonra da tahakkuk edebilir. Bu sözler bir memlekette verildiği halde kilometrelerce yollar gidilip dağlar aşılarak da icra edilebilir. Bu sözleri verenler seyitler olabilir, ashab-ı kiram olabilir, tabi'in olabilir. İşte bugün sizlere hocalarının emirleri üzerine Sivas'ta Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını insanlara anlatan üç kıymetli İslam büyüğünden bahsedeceğiz. Bu Sivas evliyasının ilk ikisi hocaları tarafından Anadolu'ya gönderilmiş, üçüncü veliyi ise hocası Azerbaycan'dan bizzat gelerek onu orada eğitmiş, Sivas'a göndermiştir. Kıymetli seyirciler, Sivas'ta halkın yukarı tekke dediği yerde Akkaya denilen kayanın üzerinde bir türbe bulunur. Bu türbede Abdülvehhab Gazi Hazretleri yatmaktadır. Bu mübarek veli tabiinden olup Battal Gazi'nin silah arkadaşı Gazi dervişlerdendir. Kaynaklara göre yedi yüz otuz bir yılında Bizanslılara karşı cihad ederken şehit düşmüş ve buraya defnedilmiştir. Sivaslıların sık sık ziyaret ettikleri Abdülvehhab Gazi'nin türbesi yanında kendi adıyla anılan bir de cami vardır. Değerli seyirciler, Sivas'ın Zara ilçesine yakın Tekke köyüne yolunuz düşerse, burada Peygamber Efendimizin torunlarından Seyyid bir zatın türbesiyle karşılaşırsınız. Bu türbede yatmakta olan Şeyh Merduban-ı Veli Hazretleri on üçüncü yüzyılda yaşamış Sivas velilerindendir. İsmi Mahmud'dur.
Merzuban veya Merduban lakabı ise sınır muhafızı, hakim, padişah demektir. Şeyh Merduban-ı Veli Hazretleri Özbekistan'ın Buhara şehrindeyken muhterem hocası Tacül Arifin Ebu'l Vefa Hazretlerinden bir manevi işaret alır. Bu manevi işaret Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması yolunda halkın eğitilmesi, aydınlatılmasıdır. Bu sebeple on ikinci yüzyıl sonlarında Buhara'dan Anadolu'ya gelen Şeyh Merduban-ı Veli Hazretleri Sivas'ın Zara ilçesi yakınında bulunan Tekke köyüne yerleşir. O sırada Anadolu Selçuklu Sultanı Alaeddin Keykubat doğuda bir sefere giderken yolu üzerindeki Zara'ya uğramış ve Şeyh Hazretleri ile görüşmeyi arzu etmiştir. Zara ilçesinin bugünkü yerinde Zaro Ağa isimli birinin çiftliği vardır. Ağa, sultanı akşam yemeği yedirmek için çiftliğine davet eder. Yemekten sonra üç dört kilometre uzakta bir ışığın yandığını fark eden sultan, Zaro Ağa'ya ışık yanan yerde köy olup olmadığını sorar. Ağa da köy yok efendim. Fakat orada sarhoş bir adam var. Civar köylerden yiyecek toplayıp alem yapıyorlar. Bu yüzden zaman zaman biz de rahatsız ediyorlar der. Zeki bir insan olan Sultan Alaaddin Keykubat, ağanın bu sözlerinden şüphelenip, "Ağa, öyleyse o sarhoşa içki gönder, bakalım ne yapacak" der. Çiftçi sabahleyin bir katır yükü içki yükletip bir adamıyla şeyhe gönderir. Katır şeyhin dergahına yaklaşınca daha ileri gitmez. Bunun üzerine içkiyi götüren hizmetkar şeyhe gidip, "Ağam size içki gönderdi. Fakat katır yorulduğu için getiremedim. İçkileri gelip siz kendiniz alın" deyince Şeyh Hazretleri hizmetçiye, "Oradaki sultana benden selam söyle. Çiftlik ağasının gönderdiği içkiler yağ olsun bal olsun askerine yedirsin" der. Ağanın hizmetçisi geri döner. Durumu sultana ve çiftlik ağasına anlatır. Katırdaki yükler indirilir. Gerçekten de içkilerin yağ bal olduğu görülür. Çiftlik sahibi yaptıklarına tövbe eder. Şeyh Merduban-ı Veli Hazretlerinin talebeleri arasına katılır. Sultan Alaeddin Keykubat da bu zatın büyük bir veli olduğunu anlar. Gidip elini öpüp hayır duasını ister. Kendisine istediği kadar arazi vakfeder. Şeyh de bu arazilerin gelirlerinden medrese kurdurup yüzlerce insan yetiştirir.
Bugün Şeyh Merdubani Veli Hazretlerinin türbesi sıkıntıya düşen, himmete muhtaç olanlar tarafından ziyaret edilmektedir. Değerli seyirciler, Sivas'ın diğer bir velisinin ismi Kara Şems lakabı ile tanınan Şemseddin Ahmet Sivasi Hazretleri'dir. Bugün vaktimiz bu mübarek zatı anlatmaya yetmeyecektir. Şemseddin Sivasi Hazretleri için hocası Abdülmecid Şirvani Hazretlerinin ta Azerbaycan'dan kalkıp Tokat'a gelişini ve onu yetiştirerek Peygamber Efendimizin güzel ahlakını anlatmakla vazifelendirmesini inşallah gelecek sohbetimizde arz edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın efendim.